Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Snake nokta i o oynayacağız. Ee, geçen Slither nokta i o oyunumuzda e, reklam çıktı, çıkmıştı karşımıza. Ee, Snake nokta i o reklamı. E dedim ben bunu oynayayım o zaman. Şimdi oynuyoruz işte yani. L-, e, ne ismimiz ne olsun? Hüseyin Akay. Aa, sığmıyor. Neyse ya. Ben bir kere oynadım, yüz seksen iki puan yaptım ama oyun bayağı zor. Rengi değiştirelim. Güzel video. Oh, bunlar şey ya. Paralı. Aman. Kilitli. Tamam. Evet. Bunda bir iki üç puan alıyorsunuz yani bakın. Yani bir tane yem yediğinizde o size bir puan veriyor. Öyle anlatayım. Hop gel buraya. Hadi canım. Anında yüz seksen olduk. Bu kadar da zor değilmiş ya. Oo, bayağı iyi oyun yalnız. Oo. Oo, üçüncü olduk. Üçüncü olduk beyler. Allah. Hadi be tüh. Öldük. Aa bak Slither nokta i o'da mesela dirilt diye bir şansınız yok. Öldün öldün, ölmedin ölmedin. Aa bak gene şey çıktı. Bir dakika. Reklam çıktı. Ee, nasıl geçeceğiz ha? Ha, bununla oynayab-, bununla oynayabiliriz yani. Skor beş yüz on altı. Tüm zamanların en iyisi. Yani o anlamda herhalde beş yüz on öldürmeler. dört tane öldürmüşüz. En üst pozisyon bir. Ha, tamam. Bak daha iyi oyun bu ha, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Evet, hızlanamıyoruz. Şeyimiz yok çünkü. Evet. Aa bak bu kralı da gösteriyor. Ha, birinciyi de gösteriyor yani. Ana. Birinci oldun mu kral işareti alıyorsun. Bak şurada arkadaşlar. Aa öldük, size göstereyim. Aa bak kral oymuş. Hmm. Bu video uzun bir video olsun. Aha. Adamın içinden geçtim. Bak kral bu herhalde. Ben bunu indiremem ki ya. Bizim daha elimiz ne, bulumuz ne? Azıcık şöyle uzayalım. Hoppa. Aa gene öldük. Niye öyle oluyor ya? Ölüyoruz hep. Bak gene şey çıktı. Ben göstermeyeyim arkadaşlar. <laughs> Telif yeriz.
Hı. Evet. Oyunun da yarısı, videonun yarısı şey geçti. Evet. Hoppa. Bu oyun bayağı değişik arkadaşlar. Neyse ben konuşmayayım ya. Hmm, zor ya bayağı. Aha. Yalnız şu kralı... Aa, niye hep ölüp duruyoruz ya? Olmuyor böyle. Oo. Hoppa. Bin olmuş neredeyse. Slither videosu da çekebilirim arkadaşlar isterseniz. Evet. Hoppa. Oo. Aa, hep ölüyoruz ya. Niye öyle oluyor? Göstermeyeyim ben arkadaşlar size. Telif falan yeriz şimdi. Evet. Devam edebiliriz. Hı. Hop. Sıfırken insanların içinden geçebiliyoruz. Yılanların içinden yani. Aa, niye öyle oldu? Neyse. Evet, artık kendimizi toparlamamız lazım. Bayağı olmamız lazım. Aa. dört dakikalık video oldu. Daha hiçbir şey yapamadık. Şöyle ilk önce yemlerimizi toplayalım. Şöyle. Gel buraya. Hoppa. Bak şimdi yavaş yavaş büyüyoruz arkadaşlar. Şunu da alabilsek çok iyi olur. Hadi ya. Adama çarptı, ondan sonra biz öldük. Dilt mi desek acaba? Neyse ya, boş ver. Evet, ben de varım arkadaşlar. Beni ne görüyorsunuz? Aa, oynattırıyor ha. Reklam oynattırıyor. Aman boş ver. Bizim oyunu amacımız bu değil. Hı. Şöyle. O adam bin on olmuş. Oo, kral da bu herhalde. Aynen. Aynen. Aa, kral bu. Kral bu. Kralı öldürdük. Ama hiçbir şey alamadık. Tüh. Kralı öldürdük ama hiçbir şey yapamadık. Kralı öldürdük. Kralı öldür. Aa. Birinci kral yerine geçiyor arkadaşlar.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hoppa. Bak şimdi. Bak şimdi. Bak şimdi. Öldük. Dirilt mi desek acaba? Ama boş ver ya. Gene ha, beni görüyorsunuz arkadaşlar. Merhaba. <laughs> Geç dedik ya. Ha. Eh, kolum yoruldu ya. Hop. Alırız. Hop. O da geldi. Kral şurada. Kralı indirebilir miyiz ki? Aha, kral bu. Aha. Hadi. Hadi ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Like ve yorum atmayı veya yorum atmanıza gerek yok da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Bir diğer, bir diğerki videomuzda.